Aç bakalım Süleyman. Süleyman da artık profesyonel yayıncı oldu arkadaşlar. Atanırsan Kayseri, Kütahya neyse artık seni hiç köy vermezler. Direkt hocam ben Osman Özel canlı yayınlarını çektim de. Sen hemen müftülüğün şeysini alırlar.
Production.
He, prodüksiyonla inşallah. Epey öğrendi kardeşimiz sağ olsun. Devam et. Betül hocam sen de öğren bu işleri ha.
Allahu Ekber.
Süleyman atanırsa sen yapacağım. Sonra Mustafa hocam sen de ha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Vay Faruk hocam sağ gösterip sol vuruyorsun ha. Güzel.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Güzel. Mevlüt kardeşim bildin. Nikiriz evet.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Oh çok güzel. Harikasın. Faruk hocam rast çok güzel. Daha gençmiş Faruk Hoca ya.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Güzel. Dur dur. Faruk Hoca bu yarışmayı, bu ezanı yarışmada okursan hemen zaten puan kıracak yer alırlar ya. Çünkü puan kırmaları lazım. Çünkü herkes yarışıyor. Buradan tutmalardan gitti bir 5 puan. Yani veyahut da 2 puan, 3 puan. Tamam mı? Onları alıştır kendine artık yani. Meleke haline gelsin. Çok güzel, her şey güzel. Cümleler yani cümleler 10 numara ondan sonra ama onlara dikkat et hocam. Tamam, devam et.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Faruk Hoca memleket neresi be? Nerede görevlisin? Kaç yaşındasın? Yaz bakalım.
Hayya Alel-salah.
Evet. Dur dur. Faruk Hoca sen de aynı. Başta oyalanma. Sona sakla. Bütün ustalarını, artistliklerini sona sakla, tamam mı? Benim yaşım gelince artık yani kulağından solumaya başlayınca <laughs> ondan sonra zorlanıyorsun. Yani başta yapma, fazla oyalanma. Tamam mı? O Diyarbakır Silvanlıyım. Gaziantep'te yaşıyorum. Görevde değilim. Maalesef fahri olarak yapıyorum bu hafta. De o Süleyman'cığım al sana bir rakip. Vallahi bak. Yandın Süleyman'cığım bak. Bu arkadaş seni geçer söyleyeyim. Hafızlık var mı? Hafızlık da varsa var ya. Tamam Süleyman'cığım çok çalış. DP'den kurtarma çalış vallahi. Ama sen de Osman Özcan talebesin de belki faydası olur. Belki bir dostumuz denk gelir. <laughs> Yani pek ya Diyanet'te pek sevdi, bize seven yok gerçi ama belli olmaz, belki bir seven birisi çıkar.
Ya düşman denk gelirse?
Bir arkadaşımız İmam Hatip'ten falan çıkar. Muhayyer Kürdi'yi rasta mı göçürdünüz? O Kürdi askerdir Ali Hocam. Tamam mı? Evet. Devam et bakalım, daha gelmedik. Nerede yaptı? Yapmadı daha ya.
Hayya alel-salah.
Dur dur. Süleyman'cığım cevap ver bakalım hadi. İkincisini sen yap bakalım. Hadi rakibin. İkincisini yap.
Hayya alas-salah.
İkincisi ama. Hayya alas-sal, hayya alas-sal. Yap bakalım.
Hayya alas-salah.
Süleyman'cığım sen DPT asıl. <laughs>
Bizim daha çok
Güzel. Ama Süleyman'cığım sen bu...
Ya sen de moral mi veriyorsun <laughs> adamı şey mi yapıyorsun?
Ya ben böyle arkadaş ya. Direkt söyleyeyim ya. Kitabın orta yerinden konuşuyorum. Süleyman'cığım hakkını helal et yani.
estağfurullah.
Yani güzel demek isterdim ama ne yapayım şimdi?
Değil.
Güzel güzel. Yani inşallah ikiniz de atanırsınız.
Çalışınca olur ya Allah'ın izniyle.
Devam ettir bakalım.
Daha biz Nihavent'i falan duyamadık Faruk Hocam. Ben duyamadım açıkçası. Siz duydunuz mu? Duymamışlar. Tamam mı?
Hayya alel felah.
Şu an kadar güzel rast gidiyor. Yani. Zorlu yukarılarda güzel. Hocam şu arkadaşı para ver de neredeyse Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçiyordum. Şu geçki yaptığı için vallahi Hristiyanlıkta kalıyor. Ver hocam şu parayı arkadaşa.
Hayya alel felah.
100 dolar ver. Tamam dur dur. Biliyorsun değil mi bu hikayeyi? Sakın o geçkiyi yapma hocam. Tamam mı? Bu zamana kadar Müslüman olmaya karar vermişti adam. Bu geçkiden sonra yani artık Hristiyansa bile artık ateist olur söyleyeyim ben. Tanrı'ya falan da inanmaz artık yani. Lütfen hocam doğru geçki çok önemli. Cuk diye oturacak böyle. Cuk diye oturmazsa yani sikinti ama denemeler devam etsin. Yapa yapa olacak bu işler. Yani kalabalık camilerde yapma yani. Köyde falan olur da zaten köydekiler çalışıyordur, duymazlar pek. Yani kalabalık yerlerde bunu yapma hocam, tamam mı? Güzel duyulmadı olur da yani Ömer Ali geçkide bir sıkıntı yok ama orayı ısındırması lazım onu. Onu yapma dostum, tamam mı? Çünkü karakterleri farklı. Rast ile Kürdi Hicazkarların duygusu farklı, karakterleri farklı. Yani lambadan böyle ya yırtık dondan çıkar gibi veyahut da nasıl denir Mustafa Hoca? Yani ansızın böyle yani her şeyi bozmak olmaz. Tamam mı? Evet. Devam et. Dur dur bir şey daha söyleyecektim aklımdayken söyleyeyim. Faruk kardeşim çok güzel. Tizleri zorluyorsun. Biraz daha bir o tizlerdeki sesleri parlatmaya çalış. Tam zamanı. Yaşın kaç demiştin? Diyarbakırlıymış arkadaş. Hayya alas. Sesi alamadım. Bir daha ver bakalım. Geriye gel. Sesi alamadım.
Hayya alel felah.
O tizleri parlatmaya çalış biraz daha. Tamam mı? Parlasın yani böyle. Benim çok parlaktı da. Şimdi İzmir'de, buralarda merkezden uzaklaşınca, kaside okumayınca, ilahi okumayınca, KURAN okumayınca, yani okuyoruz da perşembeden perşembeye sesler düşüyor arkadaşlar. Yani eskiden gençliğimizde yani çok yaşlanmadık ama zaten bir sene okuma sesler gidiyor arkadaşlar.
Biraz zorla perdeleri parlatmaya çalış. Ara ara vur o perdeleri. Tamam mı? Devam.
Hayya alel felah.
Heh. Güzel, dur dur. Ulan Faruk var ya, Diyarbakırlı kardeşim benim. Antep'te yaşıyorsun. Artık bir kilo baklavanı yeriz gari. Adresi ver Betül hocam, adres neydi? Adnan Menderes Caddesi. Adnan Menderes Caddesi. At hocam oradan paylaş buranın adresini. Faruk kardeşim bir artık Antep'ten bir baklava yeriz bak. Haftaya burada baklavayı görmek istiyorum inşallah. Bak ders ücretleri 300 lira saati. Bedavadan ders aldım bak bu kadar. Değil mi?
Evet.
Zaten bir kilo baklava 300 lira vardır orada. Kargosuna da bir zahmet halledersin gari, değil mi? Yani. Faruk hocam o kadar da güzel methettik bak biz de <laughs> Süleyman'ı adamımızı çok sevdiğimiz kardeşimizi senin için yerdik bak onu göre. Bir daha hafta bak baklava burada olsun. <laughs> Evet. Güzel. Tamam yeter. Faruk kardeşim bak Celal Güzel Ses var. Hiç dinledin mi? Diyarbakırlı Celal Güzel Ses var. Adamda ne ses var. Onun Yaş Destanı diye bir tane türküsü var. Onu dinle. Yani parlak ses dediğimde onu kastediyorum yani. Böyle tizler, pesler, sesleri çok parlak adamın. Çok güzel, harika. Onu dinle, onu çalış. Yani güzel. Hafızlık var demiş. Hafızlık neyse. Tamam.